Gidişin epey bir zaman oldu. Belki de çoktan unuttun beni. Bense halen beni unutmamışsın gibi sana sesleniyorum. Belki bu sözlerimi bir gün duyacaksın ve sana yabancı geleceğim. Oysa sen benim içimde halen bitmemiş bir kitap gibiydin. Seni okumak için ben binlerce harfi ezberledim. Sanki küçük bir cahillikten. Gidişin epey bir zaman oldu. Belki de çoktan değişmişsindir. O güzel gülüşün, saç tellerin, ellerin ve gözlerin. Ve hatta belki de bir adam ellerine dokunuyordur şimdi ve bakıyordur sana. Oysa ben sana bakabilmek için dört yanımdan koşmuştum sana küçük bir çocuk gibi. Sen hep beni geri ittin ve kimsesiz bıraktın. Gidişin epey zaman oldu.